Hatay'da dondurucu soğukta karla kaplı kayaların altında mahsur kalan yavru köpekler itfaiye ekipleri tarafından kurtarıldı.
Yavrum bekle yavrum. Gördüm gördüm.
Hassa ilçesinde etkili olan yağışla birlikte doğa beyaza büründü.
Ömer şuradan daha yakın.
Dur kardeşim, şu diptekini alacağım.
Yeni mahallede karla kaplanan kayaların altında mahsur kalan yavru köpekleri fark eden vatandaşlar durumu itfaiye ekiplerine bildirdi.
Kolum girmiyor, kolum girmiyor oraya.
Bölgeye gelerek çalışma başlatan itfaiye ekipleri köpekleri kurtararak annesinin yanına bıraktılar.
Tamam. Gördüm. Aldım, yakaladım.
Hayvanlar çok üşümüş ya. Su durumu ne Ömer?
Yaşıyor.
Annesine götürürsek sıcağını alır.
Abi orada biraz şey ya. Onlara bir şey olsa.
Yeni doğum yapmış.
Nerede annesi?
Bunlara battaniye lazım, battaniye.
Abi altı
Altı delik Ömer.
Çuval, e, çuvalı şey yapalım, altına destek verelim. Çuvalı, çuvalı alta, alttan destek verelim.
Alttan tut ha.
Çu, çuvala koysak daha iyi.
Nerede? Caminin girişi.
Kapalı alana yerleştirilen köpeklerin sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi.
Abi şunu da biraz. Ömer, şu şunu en başa koysana.
Bunlara bir yemek bulabilir miyiz acaba?
Yavrular annesine teslim ettik.
Bunlara da basın.